16.3.2024. Öncelikle hoş geldiniz. Kaderinizin sizleri bir noktada buluşturduğu bu yerde, sizler öylesine elbette burada değilsiniz. Sizlere Rabbimizden gelen kelamlar öylesine olmamakla birlikte hem sizlerin hem sesinizi duyanların akledebilmesi içindir. Sizlere dememiz o ki, Hak kelamı okuyanlar öncelikle Hakk'ın yolunda kendileri kalıplarından çıkmalı, Rabbinden geleni sorgusuz almalı, tefekkürlerini çokça yapmalı, kendisine verilene razı olup hakikat yolunda sağlam adımlarla yürümelidir. Bir zaman gelecek, ilimde derinleşmiş olan sizler, Rabbimizin kelamlarının kıymetini harbiyesini, onun gösterdiği yollarda, öyle işlerde kendinize önce yapacaksınız ki, sizler dahi nereden nerelere geldiğinizi hayretle karşılayacaksınız. Yılların uzunluğu sizleri yanıltmasın. Şunu bilin ki, zaman kavramı yaşadığınız ve hissettiğiniz olaylar ve olgular neticesinde size çok kısa gelecektir. O sebeple yarınlarınız yakındır. Rabbe kavuşmayı istemek, ölüm ile değil, ilim ve de bilim ile olmalı, onun verdiklerini aklederek, onu hissederek, birlikte ve de birlik bilincinde olarak ona kavuşabilmektir. O yüzden deriz ki sizler şimdi bir olmak için çaba gösterin.